Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sabır 7-24 aktif olması gereken, yani bugünkü gençler deyimiyle çevrim içi olması gereken bir haslettir. Ya eyyühellezine amenu sbiru ve sabiru. Ey iman edenler, sabredin. Sonra ve sabiru, sabırda yükselin, sabırda yarışın, sabrı birbirinize tavsiye edin ve sabır üzerine konuşun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen hadislere diyor ki, Allah bazen mümin kulunu çok yüksek bir makama getirmek ister. Ama ibadetleriyle gelmez bu. Allah ona bir hastalık verir. Allah ona bir üzüntü verir. Hatta diyor üzüntü kadar müminin derecelerini yükselten başka bir amel yok. Ona üzülür ve Allah onunla onun derecesini yükseltir. Ulaike yuczevnel cennete bima sabaru ve yulakkavne fiha tahiyyeten ve selama. Onlara cennet verilir. Niye? Bima sabaru. Sabrettiklerinden dolayı. Ve emmâ men khâfe makâme rabbihi ve nehen nefse anil heva fe innel cennete hiyel me'va. Nefsini tutan, sabreden, heva ve hevesine uymayan işte cennet onun içindir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethira. Allah'a hamd, onun Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Rabbim Celle Celaluhu bu cuma gecemizi hayırlı bereketli eylesin. Şu Kur'an meclisini, hadis meclisini kıyamet günü bizlere şefaatçi olan meclislerden eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizin başlığı hayat sabırla güzeldir. Aslında bu söz ikinci halifemiz Hazreti Ömer radıyallahu anh'unun bir sözüdür. Hazreti Ömer diyor ki, İnna vecedna hayra ayşina ma'as sabr diyor. Biz hayatın güzelliklerini, iyiliklerini sabırla bulduk. Zorlukları sabırla aştık. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de sahih hadiste diyor ki, وَمَا أُعْطِيَ أَحَدٌ عَطَاءً خَيْرًا وَأَوْسَعَ مِنَ الصَّبْرِ. Hiç kimseye sabırdan daha güzel bir hazine, sabırdan daha büyük bir genişlik verilmemiştir. Onun için sabır aslında mümin için, Müslüman için ve her insan için bir oksijen gibidir sanki. Bir insanın bütün bedeni sağlam olabilir. Ağzı, dili, bütün organları sağlam olabilir. Ama oksijen almıyorsa, kapalı bir ortamdaysa bu adamın Bu organlarının sağlam olmasının bir anlamı yoktur. Sabır gibi kavramları, sabır, şükür, iffet, korku, sevgi, bu kavramlar değerli kardeşlerim böyle hayatımızda yer etmesi gereken kavramlardır. Onun için Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an'ımızda yaklaşık 100 yerde sabır kelimesinden türenen sabretmekten bahsediyor. Peki nedir sabır? Birkaç anlama geliyor. Birincisi sabır, Araplar sabra yüksek tepelere sabire diyorlar. Yani sabreden, acele etmeyen, ecrini Allah'tan bekleyen, bu sabırla Allah onu yüceliklere ulaştırır. Birinci anlamı bu. İkinci anlamı sabır bir çölde yetişen acı bir meyveye deniliyor. Ama sonunda insana böyle güzel bir hoşluk ve tad veren. Onun için eskiler diyorlardı ki sabrın sonu selamettir. Biraz sabredersin, biraz beklersin, biraz katlanırsın ama sonu selamete, hayra, iyiliğe gider inşallah. Üçüncü olarak da sabır tutmaktır kendini, hapsetmektir kendini. Yani hemen refleks göstermemek, hemen tepki vermemek, ilk önce ölçmek, tartmak, beklemek, sonuçlarını düşünmek, ona göre bir adım atmaktır sabır. Peki sabır nedir? Dinimizde, İslam'da, Kur'an ve sünnette sabır, alimler diyorlar ki şudur. Sabır acıya katlanmak ya da beklemek değildir. Sabır şudur. Sabır başımıza gelen herhangi bir musibeti, herhangi bir sıkıntıyı, herhangi bir olayı Allah'ın takdir ettiğini bilerek Rabbim bunu bana takdir etmiş, benim sabredip katlanmam gerekir ve bunun ecrini de Allah bana verecektir. Bu şekildedir sabır. Yoksa sabır sadece beklemek değildir. Onun için sabır değerli kardeşlerim bir ruh halidir, bir biliş halidir, bir kavrama, bir kalp halidir sabır. Sabır kesinlikle bir pasiflik değil, bir aktifliktir. Sabrın içinde alimler diyorlar ki umut vardır. Sabrın kendisinin içerisinde aslında insanlar sabrın böyle sanki elimizden hiçbir şey gelmiyor, çaresiz kalmışsın, o değildir sabır. Sabır bilakis bu olayın aşılacağını, ondan sonra bana düşen görevleri yapıp diğerini Rabbime bırakıp ona tevekkül edeceğimi, umudumu da koruyup muhafaza edeceğimi bizlere anlatan bir haslettir sabır. Allah Celle Celaluhu'nun isimlerinden biri Es-Sabur'dur.
Allah çokça sabreder. Kulları günah işleyince, masiyet işleyince hemen Allah onları cezalandırmaz. Allah kendisine çocuk isnat eden, kendisine eş isnat edenlere bile Allah dedi ki onların o söyledikleri sözlerden dolayı sanki yer ve gök çatlayacaktı ama yine Allah onları cezalandırmadı hemen. Belki tevbe ederler, belki Allah'a dönerler, belki bu yanlışlarından vazgeçerler diye Allah es-saburdur. Onun için değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'imizde sabır kelimesi müminlerin sabrın, müminlerin dinini muhafaza eden, çepeçevre kuşatan bir haslet olduğu anlatılır. Namaz kılmak için de sabra ihtiyacımız var. Ders çalışmak için de sabra ihtiyacımız var. Anne babamıza hizmet edip onlar kızdığında onlara bakmak için de sabra ihtiyacımız var. Rabbimiz bizlere bir hastalık verdi. Eşimize, çocuğumuza bir hastalık verdi. Bir yakınımıza hastalık verdi. Nasıl düşünecek mümin? Şöyle düşünecek. Bir, bu Allah'ın takdiriydi. İki, Allah'ın takdirinden daha hayırlı bir şey yoktur. Üç, Allah'ın takdirinden çıkış yoktur. Dört, Allah'ın takdirine sabretmek, dua etmek benim günahlarımı affeder. Bakınız ne kadar büyük ecirler çıkıyor. Allah bu hastalandığından dolayı bunun günahlarını affediyor. Hatta ve hatta Resulullah diyor ki hasta ziyaretine gidene bile Allah 70 bin melek sabah çıkarsa akşama kadar ona dua ediyorlar. Akşam çıkarsa sabaha kadar ona dua ediyorlar. Bütün bunlar kulluğumuzu böyle çepeçevre kuşatan sabırdır. Ve sabır da değerli kardeşlerim namaz gibi günde 5 defa değildir. Oruç gibi günde yılda bir defa değildir. Hac gibi ömürde bir defa değildir. Sabır 7-24 sürekli aktif olması gereken, yani bugünkü gençler deyimiyle çevrim içi olması gereken bir haslettir. Eğer böyle yapmazsak Allah'a güzel bir kulluk yapamayız, menzile ulaşamayız, cennete ulaşamayız, kulluğumuzun yolun ortasında yıkılıp kalırız. Namaz kılmak için de sabra ihtiyacımız var. Haramlara bulaşmamak için de sabra ihtiyacımız var. Tevekkül etmek için de sabra ihtiyacımız var. Onun için Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de diyor ki: Ya eyyühellezine amenu sbiru ve sabiru. Ey iman edenler, sabredin. Sonra ve sabiru, sabırda yükselin, sabırda yarışın, sabrı birbirinize tavsiye edin ve sabır üzerine konuşun. Sabır sizin hayatınızın bir ekseni olsun, hayatınızın böyle merkezinde olsun. İsbiru ve sabiru ve rabitu. Sonra ayetin devamında diyor ki leallekum tuflihun. Umulur ki felaha erişesiniz. Bu derse gelmek için sabır gerekiyor. Sabah namazına kalkmak için sabır gerekiyor.
Bir işi başarmak için, uzun bir yolculuğa katlanmak için sabır gerekiyor. Biz de Rabbimize karşı olan kulluğumuz için de sabır gerekiyor değerli kardeşlerim. Ve Allah Celle Celaluhu da hep sabırdan bahsediyor ve peygamberlerin sabrettiğinden bahsediyor. Peygambere diyor ki vasbir kema sabara ulul azmi miner rusul. O büyük peygamberler sabrettiği gibi sen de sabret. Mümin makam mevkiye karşı sabredecek. Bakın sabır dediğimizde hep şöyle anlamayın. Hep işte Allah bir hastalık verir, musibet verir, bela verir, sıkıntı verir. Harama karşı sabredeceksin. Bu aldığın mal senin hakkın değilse, geldiğin koltuk senin hakkın değilse almayacaksın. İstemeyeceksin, sabredeceksin. Dünyanın küçücük, ondan sonra azıcık, ondan sonra böyle metaına tenezzül etmeyeceksin. Sabredeceksin. Şüphelere karşı sabredeceksin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mesela diyor ki böyle bir kadın ya da çekici olan ya da yolda işte haram olan bir şeye bakmayıp sabreden diyor, gözlerini muhafaza eden Allah onun kalbine bir nur koyar, bir mehabet koyar. Onun için harama karşı sabredeceksin. Trafikte sabredeceksin. Yolda sabredeceksin. Patron işçilerine karşı sabredecek. İşçiler patrona karşı sabredecek. Öğretmen öğrencilere sabredecek. Baba çocuklarına karşı sabredecek. Anne eşine, eş hanımına karşı sabredecek. Sabır olmazsa değerli kardeşlerim, hayatın hiçbir anlamı, hiçbir güzelliği olmaz. Ama biraz sabrettin mi bütün bu engeller belli bir süre sonra bir bakıyorsun ki sonu selamet oluyor. Ve ecrini sen Allah'tan beklemiş oluyorsun. Bakınız size bir hadis söyleyeyim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen hadislere diyor ki Allah bazen mümin kulunu çok yüksek bir makama getirmek ister. Ama ibadetleriyle gelmez bu. Allah ona bir hastalık verir. Allah ona bir üzüntü verir. Hatta diyor üzüntü kadar müminin derecelerini yükselten başka bir amel yok. Ona üzülür ve Allah onunla onun derecesini yükseltir. Onun için değerli kardeşlerim, sabır İslam'ın anahtar kelimelerindendir. Kulluğumuzun neticesini, sonucunu belirleyen böyle anahtar cümlelerden biridir. Onun için Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Allah sabredenlerle beraberdir. Allah sabredenleri sever. Peygambere bile diyor ki sabrı tavsiye ediyor. Mesela sabreden bir insan bu söylediğim çerçevede bunalıma girer mi? Malını kaybettiğinde, başına bir musibet geldiğinde strese, sıkıntıya girip haşa, yani Allah muhafaza etsin intihar eder mi?
Eğer müminse Allah'ın takdirinden kaçışın olmadığını bilir ve Allah'a tevekkül eder, ecrini Allah'tan bekler. Allah peygamberleri överken diyor Eyüp ne güzel bir kuldu. İnna vecednahu sabira. Onu çok sabırlı bulduk diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken peygamberimiz 6 çocuğunu ve hepsi genç yaşta kendi eliyle toprağa verdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için değerli kardeşlerim, Allah bizleri sabredenlerden eylesin inşallah. Sabrın mükafatından bahsederken alimler diyorlar ki sabrın birkaç tane mükafatı var. Birincisi, sabrın karşılığı cennettir. Subhanallah. Sabrın karşılığı cennettir. Bundan daha güzel bir şey var mı? Sabrediyorsun, Allah sana karşılığında cenneti verecek. Sabretmesen ne olacak ki? Bir şey yapabilir misin? Ama imani anlamda sabretmek ve bunun da senin imanının bir parçası olduğunu bilerek sabretmek imanın yarısıdır bu. İman ya sabırdır ya şükürdür o anlamda. Peygamber Allah Rabbimiz Celle Celaluhu diyor ki değerli kardeşlerim, Ulaike yuczevnel cennete bima sabaru ve yulakkavne fiha tahiyyeten ve selama. Onlara cennet verilir. Niye? Bima sabaru. Sabrettiklerinden dolayı. Başka bir ayette Allah Celle Celaluhu cennet ehli cennete girerken melekler onlara diyor ki bima sabartum fil hayati dünya. Dünya hayatında sabretmenize karşılık. Bir Müslüman bayan tesettürüne sabredecek. Modaya kanmayacak. Daracık, burkacık giymeyecek. Dışarı çıkarken kokular sürmeyecek. Allah Celle Celaluhu beni nasıl görmek istiyor? Resulullah'ın eşleri, kızları nasıldı? Öyle olmaya gayret ederse, sabrederse vallahi Allah ona cenneti verir. Hele açıklığın, fuhşiyatın çok yaygınlaştığı bu ortamda hele genç bir kız, genç bir bayan tesettürüne ve iffetine dikkat ederse, hadislerde geçiyor, ona denilir ki cennetin 8 kapısı kendisine açılır. Udhuliha mimma şi't denilir. Dilediğin kapıdan içeri gir. Biz kızlarımıza, eşlerimize sabrederek tesettürü, iffeti, hicabı anlatabildik mi? Bunun için sabretmemiz gerekir. Çocuklarımızı Müslümanca bu ortamda, laik ortamda, seküler ortamda, kapitalist ortamda, haramın, günahın evlerimize, ceplerimize kadar geldiği bir ortamda çocuklarımızı muhafaza etmek için ne kadar sabrettik? Allah diyor ki: وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا.
Çocuklarına namazı söyle, namazı anlat. Vastabir. Bunu sürekli yap, sabret bu konuda. Bir defa söyledim, kalkmıyor. İki defa söyledim, kalkmıyor. Hayır. Hazreti Nuh 950 yıl söyledi. 950 yılın sonunda dedi ki ya buneyyerkab ma'ana. Bütün yeryüzünü denizin dalgaları, suyun dalgaları kaplayınca ne olur dedi, gel bizimle bin. Şu an o denizin dalgaları yok ama internet dalgaları çocuklarımızı, ailelerimizi helak edecek. Eğer biz o sabrı gösteremezsek ailelerimizde. Aile sabırla ayakta durur. Onun için bu yeni evlenen çiftlere bakın. Geçen belediyedeki nikah dairesinden sorumlu arkadaş diyor ki Malatya'da bu yıl yani birkaç ay içerisinde 100 kişi, bakınız 100'e yakın yani 90 küsür falan dedi. 90 kişi diyor evliliğine bir yani randevu almışlar, gelip nikah kıyacaklar, birkaç gün kala nikahı iptal ediyorlar. Geçen bir arkadaş düğüne gidiyor. Bizim bölgede Malatya'da insanlar düğüne geliyor. Bir saat içerisinde düğün bozuluyor. Sabır yok. İnsanlarda sabır kalmamış. Onun için sabrı da Allah'tan isteyeceğiz. Allah diyor ki vasbir ve ma sabruka illa billah. Sabrı da sana veren Allah'tır. Onun için Resulullah hadiste diyor ki ve men yetasabbar yusabbirhullah. Kim Allah'tan sabır isterse Allah ona o sabrı verir. Değerli kardeşlerim, şunu unutmamamız gerekir. İğneden ipliğe ne ihtiyacımız varsa Rabbimizden isteyeceğiz. Sadece bir defa dua etmek değil. Sadece namazlardan sonra dua etmek değil. Dua sadakatimizin göstergesidir. Allah'ım ben muhtacım, ben yapamıyorum ya Rabbi, ben seninle bu işi yapabilirim ya Rabbi. Onun için Allah Celle Celaluhu bizden önceki müminlerden bahsederken diyor şöyle de Rabbena efrig aleyna sabra. Allah'ım üzerimize sabrı dök. Dökmek böyle bardaktan bir şey döker gibi, ondan sonra yağmurun dökülmesi gibi. Yağdır üzerimize sabrı ya Rabbel Alemin. Birinci ecri neymiş demek ki? Allah karşılığında cenneti veriyor. Ve melekler şu şekilde sesleniyor. Selamun aleykum bima sabartum. Sabretmenize karşılık sizlere selam olsun. Fe ni'me ukbeddar. Buradaki yurdunuz, buradaki eviniz ne kadar güzeldir. Değerli kardeşlerim, dünya hayatı vallahi çok kısa. Uzun bir hayat yaşamıyoruz bakınız. 50 yıl, 60 yıl, 70 yıl en fazla.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunun için diyor ki Ena faratukum alel havd. Ben sizden önce Kevser havuzuna gideceğim. Fasbiru. Şu dünya hayatında biraz sabredin. Biraz kendinizi tutun. Kırmayın, dökmeyin, insanlara iyi davranın, tebessüm edin, gönül kırmayın, günah işlemeyin, kul hakkı yemeyin, akrabalıkların değerini bilin, kıymetini bilin, Allah'ın sizlere verdiği imkanlarla Allah'a ulaşmaya çalışın. Fasbiru hatta telkavni alel havd. Kevser havuzunda beni buluncaya kadar. Allah bizlere nasip eylesin inşallah. İkinci değerli kardeşlerim, sabrın ikinci büyük fazileti, Allah'la beraberliği bizlere getirir sabır. Az önce namazda da okuduğum ayetlerde ya eyyühellezine amenu sta'inu bis sabri ve salah innallaha ma'as sabirin. Ey iman edenler, sabır ve namazla Allah'tan yardım isteyin. Önce sabrı söyledi. Sabırla Allah'tan yardım iste, sonra namazla Allah'tan yardım iste. Ayetin sonu şöyle bitti. Allah sabredenlerle beraberdir. Bakınız, namazla geçti, namaz kılanlarla demedi. Çünkü namaz kılıp hakkını vermeyenler olabilir. Ama ciddi anlamda sabreden bir insan, sabrın değerini bilen insan Allah'ın izniyle güzel bir kulluğa, güzel bir makama erişmiştir. İbn-i Kayyim el-Cevziye diyor ki: "Makamatu dini kulluha murtabitatun bis sabri." Dinin bütün makamlarına yükselmek ancak ve ancak sabra bağlıdır. İlimde terakki göstermek isteyen bir insan sabretmesi gerekir. Hafızlık yapmak isteyen insan sabretmesi gerekir. Öyleyse sabır Rabbimizle olan maiyetimizi, beraberliğimizi ne yapar? Perçinleştirir. Sabrede, sabrede, sabrede Allah'la beraber ondan sonra yücelirsin ve onunla beraber olursun. Üçüncüsü yine ayette geliyor. İnna Allaha yuhibbus sabirin. Allah'ın sevdiği 8 sınıf insan var. Kur'an-ı Kerim'de Allah 8 sınıf insandan bahsediyor. Allah bunları seviyor diyor. Onlardan bir tanesi de sabredenlerdir diyor. Böyle demek ki sabır öyle kolay bir şey değildir. Allah'tan isteyeceksin, Allah'tan dileyeceksin, nefsini kıracaksın. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَاِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. Nefsini tutan, sabreden, heva ve hevesine uymayan işte cennet onun içindir. Sabredip bağışlayan, affeden bu büyük işlerdendir. Bazen sabredersin, bir insanla tartışırsın, eşinle tartışırsın, şununla tartışırsın, amir memurla tartışırsın, arkadaşınla bir sıkıntı olur. Allah diyor ki sabret, bir de ne yap? Ve gafere. Onu bağışla, onu affet.
Allah diyor ki bu büyük iştir. Bunu büyük iştir diyen normal Talha Hoca, Ahmet Hoca falan değil. Allah diyor bu büyük iştir. Şimdi akrabalıklar arasındaki sıkıntılara bazen böyle ya adam öz kardeşiyle kavgalı 10 yıl 20 yıl, geçen burada sohbette söyledim. 10 yıldır annesiyle konuşmayan var, babasıyla konuşmayan var, eşiyle konuşmayan var, çocuğuyla konuşmayan var, öz dayı, amca, hala, teyzesiyle konuşmayan var. Allah diyor ki وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ. Sabreden ve affeden. Sen affet ki Allah da seni affetsin. Sen ver ki Allah da sana versin. Sen ayıpları ört ki Allah da senin ayıplarını örtsün. Sen insanları, müminleri sev ki Allah da seni sevsin. El cezâ'u min cinsil amel. Neyi yaparsan karşılığında Allah'a o şekilde bulursun. Sen insanlara teşekkür et ki Allah da o teşekkürüne karşılık sana nimetler versin. Sen insanlara karşı vefalı ol ki Allah da sana ecrindi vefalı olsun. Biz affetmiyoruz. Kalbimiz düşmanlıklarla, kinlerle, hasretlerle, pişmanlıklarla, hasetlerle dolu. Auzubillah. Ve emmâ men câe bi kalbin selim. Selim bir kalple nasıl Allah'ın huzuruna gideceğiz? Kalplerimizde bunlar varken düşmanlık var ve hem de yakın akrabalarımızın. Bakınız değerli kardeşlerim. Dedik ya karşılığında cennet var. Siyahi bir kadın Resulullah'ın yanına geliyor. Kadın böyle mümine bir kadın, sara hastası. Ey Allah'ın Resulü diyor. Ben nöbet geçirdiğimde diyor düşüp bayılıyorum ve üstüm başım açılıyor ve buna çok üzülüyorum insanların beni görmesine. Dua et ki Allah bana şifa versin. Resulullah diyor ki istersen dua ederim Allah sana şifa verir. Ama istersen de sabret, Allah karşılığında sana cenneti verir diyor. Kadın diyor ki ben sabredeceğim ama dua et ki bayılıp düştüğümde kimse üstümü başımı görmesin, açılmayayım. Ve Resulullah dua ediyor, diyor ondan sonra kimse o kadını ondan sonra böyle mahrem yerlerini görmüyordu. Sabır. Allah için dedi ki sabredeceğim. Bu hastalığa katlanacağım. Şimdi bizimkiler bizde biraz hastalık olunca, biraz sıkıntı olunca insanlar çok büyütüyorlar. Ya belki bu senin için daha hayırlıydı ey Müslüman. Bu musibet belki daha hayırlıydı. Allah Resulü diyor ki Allah kimin evladını alırsa sabrederse onun için cennet vardır. Allah kimin gözünü alırsa sabrederse onun için cennet vardır. Bu musibetleri Allah'tan istemeyeceksin tabii. Allah'tan istediğin af ve afiyet ama musibet gelince de sabredeceksin inşallah. Mümine verilen en büyük müjde, en büyük bereket sabırdır. Çünkü Resulullah öyle diyor: وَمَا أُعْطِيَ أَحَدٌ عَطَاءً خَيْرًا وَأَوْسَعَ مِنَ الصَّبْرِ. Hiç kimseye sabırdan daha güzel bir müjde verilmemiştir. Bakınız şu üç müjdeye bakın. Az önce okumuş olduğum ayetlerde Allah diyor ki وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, o sabredenleri müjdele. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ ve inna ileyhi raciun. Onların başına bir sıkıntı, bir darlık, bir felaket geldiğinde derler ki biz bu hayatı Allah için yaşıyorduk. İnna lillahi ve inna ileyhi, ve biz Allah'a döneceğiz. Yani ecrimizi Allah verecek. Ulaike aleyhim salavatun min üç tane müjde söylüyor onlara ayetin devamında. Ulaike aleyhim salavatun min rabbihim. Salavat Allah'ın özel rahmeti onlara. Özel bir ikramda bulunacak. Nedir bilmiyoruz. Ve rahmetun. Allah onlara özel bir rahmet verecek. Ve ulaike humul muhtedun. Üçüncüsü Allah onlara hidayet verecek. Hidayet üzerine olanlar onlardır. Sabredin. Dünyanın bütün sıkıntılarına karşı sabredin. Peki sabretmeyi nasıl kazanabiliriz? Son bir iki cümleyle bunu bitireyim inşallah. Birincisi, sabrın büyük ecrini düşünmemiz gerekir. Sabrettiğimizde Allah'ın bizlere ne kadar büyük mükafatlar vereceğini bilmemiz gerekir. Bunu bilirsek vallahi sabrederiz. İkincisi, peygamberlere bakacağız, salihlere bakacağız. Başlarına gelen musibetlere karşı nasıl sabrettiklerini, nasıl direndiklerini ve Allah'ın onları o zorluklardan nasıl çıkış yolları gösterdiğini okuyacağız, bileceğiz, dinleyeceğiz. Onların hayatlarından ders alacağız. Üçüncü olarak da zaferin sabırla birlikte olduğunu bileceğiz. Şu an Gazze'de insanlar ölüyor. Allah da görüyor, biz de görüyoruz. Ama Allah onlara cennetin kapılarını açmış ve sabrediyorlar. Çocukları ölüyor, diyorlar ki elhamdülillah. Eşleri ölüyor, babaları ölüyor, dayıları ölüyor. Kim ölürse inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyorlar. Hiçbirisi, yani bakınız deprem sürecinde o ikinci deprem olduğunda bazı insanların vallahi duygularını böyle Allah'ım yeter diyorlardı artık, yeter. Ne istiyorsun bizden? Subhanallah. Bunu kendi kulağımla insanlardan duydum. Ya Allah'a tevekkül edeceksin, Allah'a sabredeceksin, elhamdülillah diyeceksin. Bütün hallerimize doğru, hallerimizle ilgili Rabbim sen takdirin bizim için en hayırlısıdır. Ya Rabbi senden af ve afiyet istiyoruz diyeceksin. Onun için az önce de söylediğim gibi sabır toplumda çok az kalmış değerli kardeşlerim. Hiçbir şeye sabretmiyoruz. Hiçbir şeyi devam ettirmiyoruz. Böyle kısa diyoruz ki bu şekilde kulluk da olmaz. Bu şekilde cenneti kazanmamız da biraz zor. Allah üzerimize sabır yağdırsın. Bizi sabredenlerden eylesin. Sabrın değerini, kıymetini bilenlerden eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.